Benim tahminim Aralık ayında bir indirime mutlaka imza atacağı yönünde Merkez Bankası'nın. Yapılmalı mı? Bence yapılmamalı ama Aralık ayında siyasete böyle bir zarf teslim etmek isteyecektir. Türkiye'de enflasyon mutlaka düşecek ama düşeceği yer dünya standartlarında çok yüksek dediğimiz 20'li belki 30'lu seviyeler olarak kalmaya devam edecek. Türkiye'ye dışarıdan bakan birisi Merkez Bankası'nın gecelik faizinin %50'de olduğunu görür. Bunun bileşik bazda eşleri %64. Bir sene sonraki enflasyon beklentisi finans sektörü için %26. İnanılmaz bir reel faiz var aslında. Ben 2025 için çok önemli bir risk oluşacağını düşünmüyorum ve carry trade'in devam edeceğini düşünüyorum. Ne ölçüde devam edebilir? Tabii ki 2024 kadar vahşi bir getiri olacağını ben düşünmüyorum. İçinde bulunduğunuz sektör en alt düzeyde asgari ücretle çalışanla 700 dolardan fazla vermeyi eğer sizi karlı hale getirmiyorsa belki burada olmayı da artık sorgulamakta fayda var. Çünkü Türkiye bir daha bence hani bu 500-600 dolar asgari ücretlere dönmeyecek diye düşünüyorum.
ForInvest'le yatırım ipuçlarından hepinize merhaba. Kıymetli bir konuğu ağırlayacağız bugün. Türkiye'de makro gelişmeleri, önümüzdeki döneme dair neler bizi bekliyor? Riskler, fırsatlar, küresel ekonominin ışığı altında sevgili Kerim Rota ile konuşacağız. Kerim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuğba Hanım.
Çok yoğun bir gündem var. Hani Kasım ayı zaten yoğun bir aydı.
Doğru.
Geride bırakıyoruz, yavaş yavaş ortalarına geldik ama Trump'la birlikte değişen bir dünyaya uyandık bu ay itibariyle.
Doğru.
İçeride de aslında hem Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentileri bir tarafta, diğer tarafta daha realitesi var işin. Bunları konuşalım. Bugün şimdi en güncel olarak Cuma günü itibariyle çekiyoruz aslında bir yayını. Pazar günü yayınlanacak ama en güncel detaylar aslında beklenti anketi yayınlandı.
Doğru.
Hafta içerisinde, geçtiğimiz hafta içerisinde Sayın Fatih Karahan'ın enflasyon raporunu karşıladık. Bunun üzerinden başlayalım istiyorum biraz. Beklentiler şimdi hani sınırlı olarak bir kötüleşme var ama sadece bir ankete bakarak değil, beklentiler neden Türkiye'de iyileşmiyor? Bunun üzerinden aslında önümüzdeki dönemin politikalarına dair biraz giriş yapalım istiyorum. Türkiye'nin aslında problemi nedir? Kronik enflasyon problemi yaşamamızın ardında ya da dolarizasyonun bu kadar ön plana çıktığı bir ülke olmamızın nedenleriyle, yapısal nedenlerle başlayalım aslında önce.
Teşekkürler Tuğba Hanım. Öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum. Şunu söylemem lazım. Yani Türkiye özellikle 2017 sonrasında büyük bir travma yaşadı. Yani 2017-2023 dönemi belki de birçok Z kuşağı diye adlandıracağımız gencin pek tanışmadığı enflasyonla tekrar tanıştırdığımız bir 6 yıl oldu. Bizlerin yaşları tabii yüksek enflasyonu yaşamaya çok yetiyor ama bu yüksek enflasyonun getirdiği birçok şey var. Ama ben bunlardan en önemlilerinden bir tanesinin aslında finansal hafızamızı yitirmemize sebep olduğunu düşünüyorum. Yani bugün sokakta yürüyen birine 5 sene önceki maaşın neydi veya 4 sene önce domatesi kaça alıyordun diye sorsa muhtemelen hiçbir şey bilmeyecektir. Oysa Avustralya'da veya Almanya'da bu soruyu sorsanız ciddi, çok yakın cevaplar alabilirsiniz.
Şimdi enflasyon tabii hafızanızı yitirmenize sebep oluyor, finansal hafızanızı, ama beklentileri de inanılmaz bozuyor. Çünkü 4-5 sene gibi uzun bir süre yüksek enflasyona maruz kalan birisi için ileriye yönelik olarak bu sorunun halledileceğini beklemek çok zaten makul değil. O yüzden hane halkı beklentileri dediğimiz beklenti hep yüksek kalmaya zaten devam ediyor. Şirketler açısından baktığınızda da şirketlerin beklentileri de neredeyse finans sektörünün beklentilerinin 20 puan üzerinde devam ediyor. Beklenti anketine baktığımızda da çok ufak bir yükselme başladı. Aslında enflasyon raporunda 26'ya kadar biliyorsunuz gelecek yıl sonu beklentisini Merkez Bankası yukarı çekti. Ama hemen ardından 26.2 oldu galiba piyasa beklentisi. Daha da yükselmeye devam edecek diye endişe ediyorum. Öyle olacağını görüyorum. Bunun en önemli sebebi şu anki enflasyonla mücadele programımızın Merkez Bankası'nın elinde olması, Merkez Bankası'nın dışında bir destek gelmemesi, hatta Merkez Bankası'nda da bunun çok kısıtlı bir kadro tarafından götürülmesinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Türkiye'de enflasyon mutlaka düşecek ama düşeceği yer dünya standartlarında çok yüksek dediğimiz 20'li belki 30'lu seviyeler olarak kalmaya devam edecek.
Şunu merak ediyorum aslında, geçmişteki enflasyonlarla kıyasladığımızda, enflasyonist dönemlerle kıyasladığımızda aslında şöyle bir durum var mı? Şimdi bir tarafta biz ülke olarak zaten çok fazla enflasyonist dönem yaşadık. Ama o zamanla kıyasladığımızda konjonktürler tabii ki birbirinden farklı ama paraya erişimin biraz daha kolay olduğu, paranın biraz daha bol olduğu, çünkü bir taraftan enflasyon, evet enflasyon karşısında para politikası sıkılaştırıcı etki devam ettirirken para arzında ciddi anlamda arttığı bir ortamdan geçiyoruz.
Tabii. Evet. Evet.
Beklentilerin iyileşmesinde paraya erişimin hala yeterince zorlaşmamış olması olarak okunabilir mi? Çünkü ciddi anlamda hani evet enflasyonun çok yüksek olduğunun, fiyat artışının çok yüksek devam ettiğinin ve hatta düşeceğine dair beklentiler bile hani iyileşmemesinin ardında yatan neden hala vatandaşın, hane halkının paraya erişebiliyor olması mı?
Şimdi bu etkenlerden bir tanesi, öncelikle şunu ortaya koymak lazım. Yani 1980'lerde 90'larda yaşadığımız enflasyonda tabii yüksek enflasyonların yanında çok yüksek bir reel faiz ve yüksek faiz de vardı. 2018-2023 arası enflasyonda ise çok yüksek enflasyona karşı çok düşük baskılanmış faizler vardı ve bu muazzam bir tüketim çılgınlığına veya tüketim hızlılığına sebep oldu. Paranın dolaşımı çok arttı. Yani kredi kullanabilen bir anda elindeki varlığı 2'ye 3'e katlayabildi. Bunun en iyi örneği sanayi sektöründe görüldü. %15-20 ile kredi alıp stok yapıp %80 stok değerini bir senede arttıran sanayiciler ortaya çıktı. Konut fiyatları keza aynı şekilde. Dolayısıyla hane halkı açısından da bunu yapabilecek tek bir kanal var. O da kredi kartları. Hane halkının paraya erişimi kredi kartlarıyla tarif edilebilir bir durumda. 80'lerde 90'larda bu kadar büyük bir erişim hane halkında yoktu. Dolayısıyla beklentiler kötüleştiği noktada kredi kartlarını yakın takip etmek çok önemli. Programa gelmeden önce baktığımda bireysel emeklilik ve vergi hariç kredi kartlarının yıllık artışı hala %70.
Yani hane halkı enflasyon beklentisinin bile üstünde bir trend hala devam ediyor gibi görünüyor.
Diğer taraftan şöyle bir şey var ama servet etkisi yaratıldı pandemiden sonra.
Kesinlikle.
Özellikle KKM tarafından elde edilen kazançlar, diğer taraftan sermaye piyasaları tarafından elde edilen kazançlar.
Evet.
Bunu biz aslında pandemiden çıkış döneminde Amerika'da tasarrufların artık ne zaman bitti mi, bitecek mi, o tasarruflar bittikten sonra enflasyonu biraz daha net göreceğiz şeklinde yorum yapıyorduk ama Türkiye'de de ciddi anlamda bir servet etkisi yaratıldı ve bu tüketimin harcamadaki canlılığın nispi olarak biraz yavaşladı evet ama devam ediyor olmasının nedeni buradaki kazançların bir miktar artmış olması diyebilir miyiz?
Kesin. Bence en büyük nedeni bu Tuğba Hanım. Yani bu konuda biraz benden raporlar okumuştum. Birkaç veriyle destekleyeyim. En tepedeki %20'nin toplam tüketimdeki payı %40. Gelirdeki payı ise yaklaşık %50 civarında. Yani en tepedeki 16 milyon kişi gelirin %50'sini alıyor, tüketimin %40'ını yapıyor. Ve bu %20 hemen hemen hiç borçlu değil. Yani dolayısıyla TL faizlerle ilişkisi olmayan bir %20'den bahsediyoruz. Bunlar tüketimin %40'ını yapıyor. Şimdi TL faizle tek ilişkisi mevduat mı yapayım, para piyasası fonu mu yapayım yoksa döviz mi tutayım diyen bir %20'den bahsettiğinizde iç talebi baskılamak anlamında sadece faizin yeterli olmayacağı çok net bir şekilde ortaya konuyor. Bundan daha kritik bir gelir dağılımından daha kritik ve kötü olan durum ise servet dağılımında yatıyor. Türkiye'de en tepedeki %20 toplam servetin %81'ine sahip. Bu UBS veya şimdi Credit Suisse, eski Credit Suisse, şimdi UBS'in araştırması. 20 senedir yapıyor bu araştırmayı. %81'ine sahip bir kesim ve bunun ilginç tarafı bu %20'nin, %80'lik servete sahip %20'nin servetinin %77'si gayrimenkulde. Yani finansal sistemde %23'ünü tutuyor. Gayrimenkulde %77'sini tutuyor. Finansal sistemde tuttuğu %23'ün de yaklaşık %12-13'ü döviz veya KKM, altın gibi varlıklarda. TL faiziyle ilişkisi hiç kalmamış bir %20'den bahsediyoruz. Öyle olunca da siz TL faizi ne kadar yukarı çıkarsanız, kredi kartı faizlerini ne kadar yukarı çıkarsanız onların tüketimi üzerinde fazla bir etki yaratmıyor. Bunu dengeleyecek iki şey vardı ama bu ikisi de yapılmıyor. Yapılması tercih edilmiyor. Bir tanesi tabii ki maliye politikası. Vergilerle, illa servet vergisi olması şart değil ama vergi düzeninde önemli değişikliklerle bu sinyal verilebilirdi. Bu verilmedi. Bence ikincisi de belki diğer ülkelerde çok fazla üstünde durulmasına gerek olmayan ama ülkemizde mutlaka yapılması gereken gayrimenkul üzerine de konut politikası üstüne de bizim bir politikamızın olması gerekiyordu. Ama bu politika hiçbir zaman geliştirilmedi. Hatta Temmuz ayındaki vergi paketinde onunla ilgili birkaç madde de törpülendi ve meclisten geçemedi biliyorsunuz. Böyle bakınca da niye enflasyon 20'nin altına gelmez, 20-30 arasında olsa şanslıyız diye düşünüyorum. Tamamen bu diğer etkenlerin Merkez Bankası'na destek olamamasından kaynaklanıyor.
Şimdi o zaten maliye politikası tarafını hani çok sabahlara kadar konuşabileceğimiz bir konu ama faizin belirli bir noktadan sonra enflasyonist olduğu konusunda da hemfikiriz. Şimdi önümüzdeki döneme dair Faiz indirim beklentileri artık biraz daha ön plana çıkmış durumda.
Evet.
Ama öyle bir nokta olmalı ki bu indirimler gelmeye başladığında beklentileri de bozmasın. Çünkü beklentiler sizin de az önce rakamsal bazlı açıkladığınız gibi ciddi anlamda bozulma göstermiş durumda.
Hı. Evet.
Ve burada hani mevduat tarafında özellikle yatırımı olan hane halkı öyle bir noktaya gelinmeli ki hani buradan çıkan para yeniden dolarize olmasın. Hani böyle de bir tehdit var şu anda.
Evet.
Var mı ya da size sorayım.
Ya şöyle, aslında Türkiye'ye dışarıdan bakan birisi Merkez Bankası'nın gecelik faizinin %50'de olduğunu görür. Bunun bileşik bazda eşleri %64. Bir sene sonraki enflasyon beklentisi finans sektörü için %26. İnanılmaz bir reel faiz var aslında. Yani benim yaptığım hesaplara göre 2004 yılından bu yana en yüksek reel faiz ortamında yaşıyoruz. Ama bu reel faiz niye var sorusunun cevabı da daha önceki konuşmalarımızın altında biraz yatıyor. Şimdi normal şartlarda bu faizin çoktan indirilmiş olması gerekirdi. Yani bence aylar öncesinde bir indirime gidilmiş olması gerekiyordu bu beklentilerle bakıldığında ama yapılamıyor. Benim tahminim Aralık ayında bir indirime mutlaka imza atacağı yönünde Merkez Bankası'nın. Yapılmalı mı? Bence yapılmamalı ama Aralık ayında sanki böyle bir şeyi siyasete böyle bir zarf teslim etmek isteyecektir Merkez Bankası maalesef.
Algıyı bozmamak için mi yapılmamalı? Enflasyona dair ya da sıkı duruşa dair algıyı bozmamak için mi?
Evet, yani Ocak ayında hem ücret artışları hem yeniden değerleme oranlarının ne olacağı iyice belli olduktan sonra ona bakarak daha çok veri setiyle karar vermesi gerekir diye düşünüyorum Merkez Bankası'nın. Ama Aralık ayında küçük bir adımla başlayacağını düşünüyorum. Belki 2 puan, 2,5 puanlık bir adımla başlayacağını düşünüyorum. Ama Merkez Bankası'nın çok da fazla faiz indirimde yeri de yok. Onu da söyleyeyim. Yani şu anda tamam 50 çok yüksek diyoruz. Ama gelecek sene enflasyonun Merkez Bankası'nın üst bandı 26. Diyelim ki 26'da bitti enflasyon. O zaman yani gelecek sene bir üstüne bunun 5 puanda bir reel faiz koyduğunuzda 30 civarında, 35 civarında bir Merkez Bankası faizi ile ancak buraya gidersiniz gibi görünüyor. Dolayısıyla yapılacak indirimin, toplam indirimin 15-20 puan aralığında 2025 için olabileceğini ben düşünüyorum. Diyeceksiniz ki gelecek yıl sonu o beklentilere göre daha düşük bir faiz gerekmez mi? 12'ye çekti 2026 beklentisini. Benim tahminim dediğim gibi 20'nin altında bir beklenti önümüzdeki 2026 içinde pek olmayacağı yönünde. O yüzden baktığınızda toplamda 15-20 puanlık bir yeri var. 2,5 puanlık adımlarla bu 6-7 tane indirime denk geliyordur Merkez Bankası açısından. O yüzden ufak ufak başlamasında fayda var diye düşünüyorum.
Peki bu olurken faizler bir taraftan indirilirken krediye erişim kolaylaştırılmadığı takdirde faiz indiriminin hiçbir anlamı kalmayacak aslında.
Doğru.
Böyle bir yöntemi tercih edebilir mi Merkez Bankası?
Aslında bence yapılması gereken öncelikle krediye erişim veya diğer makro ihtiyati düzenleme dediğimiz düzenlemelerin kademeli kaldırıldıktan sonra faizin indirilmeye başlamasıdır. Yani bence doğrusu da budur ama bunu tercih edeceklerini düşünmüyorum. Yani bu hafta yazdığım yazılardan bir tanesi döviz mevduat faizleri üzerindeki kısıtlar üzerineydi. Baktığınız zaman Fed'in faizi 4,5, Türkiye'de hiçbir banka %1'den fazla dövize dolar faizi vermez. Bunun da bir sürü makro ihtiyati tedbirden kaynaklanıyor. Bu makro ihtiyati tedbirlerin bir dengelenmesi lazım. Sonra faiz düşüşüne gidilmesi lazım. Bence Merkez Bankası öncelikle faiz düşüşünü tercih edecek. Sonrasında makro ihtiyatilere dokunacak diye de bir düşüncem var.
Şimdi orada çok önemli bir noktaya değindiniz. Aslında önemli şeyler, şimdi konut satışlarını konuşuyoruz biz. Konuşurken burada konut satışını gerçekleştiren kim, neden gerçekleştiriyor bilmiyoruz.
Evet.
Detayları yok. Diğer taraftan dolarizasyon tarafında mevduat faizleri, mevduat dolarizasyonu aslında 2018'den bu yana en düşük seviyelere gerilemiş durumda.
Doğru.
Ama sizin vermiş olduğunuz örnek vardı. Özellikle hedge fonlar, serbest fonlar tarafına doğru bir geçiş olduğu yönünde.
Serbest fonlar.
Bu aslında bir dönüşüm geçirmesi demek. Dolarize olmanın bir dönüşüm geçirmesi demek.
Doğru.
Burayı biraz detaylandıralım istiyorum. Çünkü rakamı okurken böyle tek bir pencereden okumak çok da doğru değil.
Evet.
Altını biraz daha deşelim birlikte.
Evet, yani Türkiye'de hani siz de bir akademisyen olarak bilirsiniz. Hem veriler kalitesiz hem de verilere ulaşmak da çok zor olabiliyor zaman zaman.
Maalesef.
Yani mesela dolarizasyon, hep mevduat dolarizasyon olarak bakıyoruz ama serbest döviz fonlarına son bir senede 20 milyar dolar kaymış. Yani aslında dolarizasyon biraz kılık değiştirmiş. Bir bankacılık ürününden bir sermaye piyasası ürününe kaymış. Aynı şekilde hem TÜİK'in verilerinde hem Merkez Bankası'nın verilerinde hala üstü karanlık bir sürü şey olduğunu söyleyebilirim. Mesela bunlardan en basiti, yani Merkez Bankası alım yönünde de satım yönünde de neredeyse her gün dövize müdahale ediyor. Ama Merkez Bankası'nın sitesine girin, alım veya satım yönü müdahaleler en son 2021 yılında Nurettin Nebati döneminde yapılan müdahaleler oraya kayıtlıdır. Ondan bir önceki de 2014 yılındaki müdahaledir. Yani bakarsanız 2014'ten 2024'e 10 yıl boyunca Merkez Bankası dövize doğrudan alım veya satım yönüne sadece bir kere müdahale etmiş görünüyor. Bence hani bunlarla da bir yüzleşmekte fayda var. Yani en çok kredi verdiğimiz Merkez Bankası'nda bile durum buysa diğer kurumları siz tahmin edebilirsiniz. O yüzden bu veri kalitesi önemli ama bunu yaparken de, yani makro ihtiyati düzenlemeleri yaparken de ikinci sonuçlarını da biraz hesaba katmak lazım. Mesela dolarizasyonda dediğim gibi bir bankacılık ürününden sermaye piyasası ürününe bu kadar varlıklı müşteriyi geçirdikten sonra bunu bankacılık denetimi ve gözetiminden de uzaklaştırıyorsunuz aslında. Bu da ileri yönelik olarak bence hiç iyi bir durum değil.
Bankacılık sektörü içinde riskleri var aynı zamanda.
Bankacılık sektörünce riskleri var. Bankacılık sektörünün döviz likiditesi zayıflıyor doğal olarak. Çünkü mevduattan fona geçen müşteriler karşılığında bankalarda yurt dışı ihraçlar yapıyorlar ama her banka yurt dışı ihraç yapamıyor. Az banka yapabiliyor. Dolayısıyla orada dağılım da bozuluyor çok doğal olarak. Zaten Merkez Bankası'ndan döviz borçlanmaya başladı bankalarda biliyorsunuz çeşitli sebeplerden dolayı. O yüzden bu düzenlemeleri yaparken de ikinci sonuçlarını mutlaka hesaba katmak gerekiyor.
Sadece orada değil aslında, döviz tarafında değil, mevduat tarafında, para piyasası fonları tarafında da aynı durum söz konusu.
Tabii. Aynı durum var.
Tabii orada biraz daha sermaye piyasası yatırımcısının biraz daha Esnekliği satın almasından kaynaklı da bir etki var.
Doğru.
Ama aynı zamanda para piyasası fonları da mevduatın üzerinde getiri getiren fonlar da var. Hani bu da aslında bankacılık sisteminden uzaklaştırıyor.
Evet. Kesinlikle. Şu oluyor, yani bazen bazı dönemler işimize geliyor. Mesela Türk lirası para piyasası fonlarına kayış Merkez Bankası açısından çok harika bir haber. Çünkü para politikasının etkinliğini yükseltiyor. Mevduat faizlerinin düşük olmasından yakınan Merkez Bankası para piyasası fonlarına kayışı görünce bankaların mevduat faizlerini yükselttiğini görüyor ve tamam bu benim işime yarıyor diyor ama işte orası 1 trilyonu geçti. Seneye belki 2 trilyon. Bir noktadan sonra bankacılık sisteminin genelini düşündüğünüzde bir yerde dur demeniz gerekiyor. Aynı şey döviz fonları için de geçerli. Çünkü döviz fonlara kayış Türkiye'nin risk primini bir anda aşağı çekiyor aslında. Çünkü o döviz fonlardan Türk tahvilleri alınıyor ve bu kısa vadeli işimize yarıyor ama biz bu filmi de görmüştük. Yani kısa vadeli bir şeyler işimize yarıyor deyip onu sonuna kadar yapmak sonunda başımıza çok büyük dertler açabiliyor. Nedir bunun örneği? KKM. Tamam, o dönem için gerçekten kurun baskılanmasında çok işe yaradı. Ama şimdi kurtulmak için verdiğimiz tavizler çok çok büyük. Bunun gibi birçok örnek varken bence her şeyi kitaba uygun yapmakta fayda var diye düşünüyorum.
Şimdi diğer taraftan dünyada da tedirginlik, endişeler ön planda. Trump'la birlikte özellikle işte Çin'den Avrupa'ya yeni yaptırımların gelmesi, ticari kısıtlamalar, gümrük vergileri birçok ülkeyi tedirgin etmiş durumda.
Evet.
Şimdi bir de Trump gerçeği var. Geçmiş 2018 Fransız krizi tecrübelerimizde çok daha taze, hani onun etkilerini bile hala atabilmiş değiliz.
Evet.
Savaş kabinesi gibi oluşturduğu bir kabine var. Ortada böyle riskler de var. Şimdi Trump'la önümüzdeki döneme dair Türkiye özellikle Trump'ın Çin'e yaptırım uygulaması durumunda Türkiye Çin'in yerini alabilir mi? Böyle bir avantaja da sahip olabiliriz. Ama yoksa biraz daha temkinli devam etmemiz gereken bir süreç midir? Önümüzdeki döneme dair hani ne gibi politikalar benimsenmeli Trump başkanlığında?
Evet. Ben biraz bekleyip görmenin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum bu konuda. Hakikaten kabine korkunç yani. Hani kabinenin daha önceki hayat hikayelerine baktığınızda çok insanı korkutuyor. Ama bir önce bir yerine otursun, Ocak ayında başlayacak tahmin ediyorum. Ondan sonra politikaları nasıl şekillendireceğini görmek lazım. Geçen hafta Daron Acemoğlu'nun bir toplantısına katılmıştım. O Trump'ın çok büyük bir öfkeyle geldiğini ve ilk dönemine göre daha tecrübeli olduğunu ve daha hızlı aksiyon alacağını söylüyor. Muhtemeldir. Ama mesela Çin'le olan ilişkilerinde bir anda gümrük vergisini 60'a mı çıkaracak yoksa bir yatırım çağrısı yapıp onun gerçekleşmediğini gördükten sonra mı kademeli arttıracak? Bunları bir görmek lazım. Türkiye genellikle çoklu uluslararası ilişkileri iyi oynayabilen bir oyuncudur. Yani işte Rusya örneğinde, Orta Doğu ülkelerinde veya Avrupa Birliği ilişkilerinde bu çok net.
O yüzden o kaslarımızın ben biraz bizim işimize yarayacağını hala düşünenlerdenim. Ama Trump'ı bir bekleyip de görmek gerektiğini hala düşünüyorum. Çünkü siyasetçilerin seçim öncesi vaatleriyle seçimden sonraki yaptıkları arasında çok büyük farklar olabiliyor. Trump bir istisna olabilir ama bence görelim.
Trump da zaten hiçbir zaman öncesinde söylediğini yapmadı.
Evet.
Tamamını yaptığı bir senaryo olmadı. Bir önceki döneminde de olmadı.
Evet.
O değişebilir tabii ki. Uluslararası ilişkiler hani bunu da içeriyor. Güne göre davranan bir adam aslında Trump'ın politikalarına baktığımızda.
Evet. Doğru.
Ama şimdi dolar endeksi tarafında Trump'la birlikte yeniden güçlenme ön plana çıktı.
Güçlü.
Burada özellikle önümüzdeki dönemde şimdi Fed'in politikalarda biraz daha muhafazakarlaşması, dolar endeksinin dünya çapında biraz daha hani güçlenmeye devam ettiği, içeride biz özellikle faiz indirimlerini konuşurken carry trade hala cazibesini devam ettirir mi bu senaryo altında?
Evet. Şöyle tabii, yani dolar endeksindeki güçlenme Trump'ın enflasyon beklentilerini yukarı çekeceğini veya enflasyonu yukarı çekeceğini fiyatlıyor. Dolayısıyla Fed'in faiz indirimlerini istediği kadar yapamayacağı, hatta bir noktada faiz arttırımlarına başlayacağı endişesi var. Ama tabii bize geldiğimizde biz daha bambaşka bir dünyadayız. Yani bahsettiğim gibi neredeyse 2004'ten bu yana en yüksek reel faiz ortamı, 25-30 puana yakın bir reel faiz bile iddia edilebilir bugünkü seviyelerde. O yüzden Merkez Bankası da döviz piyasasının hakimiyetini eline almış durumda. O yüzden ben 2025 için çok önemli bir risk oluşacağını düşünmüyorum ve carry trade'in devam edeceğini düşünüyorum. Ne ölçüde devam edebilir? Tabii ki 2024 kadar vahşi bir getiri olacağını ben düşünmüyorum. Ama hani benim ana senaryomda enflasyonun %25-30 aralığında bittiği, Türk lirasının da reel olarak %5 ila 10 arasında değerlendiği bir senaryo. Yani %20 civarında bir döviz artışının, sepet kuru artışının olduğu bir dönem ortaya çıkacaktır. Ortalama faizin de %40'lar civarında olduğunu düşünürseniz yine TL carry trade için iyi bir para birimi olmaya devam edecek görünüyor.
Peki altın tarafı, altında şimdi bir tarafta Trump'ın tedirginliği jeopolitik riskler artar mı endişesi ön plana çıkartıyor ama bu taraftan da güçlenen bir dolar endeksi var.
Evet. Doğru.
O etkiyle birlikte aşağı yönde bir fiyatlama gördük. Önümüzdeki dönemde altın güncel anlamda güçlülüğünü korumaya devam eder mi yoksa bir de biliyorsunuz kripto varlıkları da desteklediğini açıkladı.
Doğru.
Altının yerini biraz kripto varlıklara doğru kaydırmış gibi görünüyor. Bu anlamda ön plana kripto varlıklar çıkar mı?
Ya şöyle görüyorum ben, altında da kripto varlıklarda da Trump'ın gelişini çok erken fiyatladıklarını düşünüyorum. Yani biraz evvel bahsettiğim gibi Trump'ın politikalarını gördükten sonra iki tarafta da aykırı hareketler oluşabilir diye düşünüyorum. Yani Trump yavaştan alırsa altının biraz daha önünün açılabileceği veya ama kriptolara satış gelebilecek bir dönem karşımıza çıkabilir. Ben yavaştan alacağını düşünenlerdenim. Yani benim ana senaryom o. Ama karşımızda da Trump var tabii. Burada iddialı konuşmamak lazım.
<laughs> Evet, şimdi fiyatlamalara baktığımızda Amerika'da zaten yeşil enerji şirketlerinin portföylerden yavaş yavaş azaltılmaya başladığını, yerini bankaların aldığı gibi bir yeni alokasyonlar ön plana çıkmış durumda.
Evet. Evet. Evet.
Onun devamını göreceğiz. Trump'ın açıklamalarını takip ederek göreceğiz.
Muhtemelen. Evet.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Özellikle şimdi buna ayrı bir alan ayırmak istedim konuşmak için. Reel sektör tarafı, sanayiciler tarafı, özellikle rekabetçi kur tartışmaları çok uzun süredir devam ediyor.
Evet.
Buna katılıyor musunuz? Mevcut reel kurla birlikte gerçekten ihracatçı rekabetçiliğini kaybetti mi? Sadece buradaki rekabetçiliğin güçlülüğü kura mı endeksli? Bunu biraz konuşalım.
Tabii. Ya tabii çok büyük bir tartışma konusu bu. Bir tavuk yumurta konusu Türkiye için. Yani iki tane veri ile destekleyeyim. Kimin haklı olduğunu karar vermek mümkün değil. Bir tanesi TÜFE'ye endeksli, reel kur endeksli. TÜFE'ye bakarak bir reel kur endeksi. Merkez Bankası verilerine göre 2014'ün başında 120 olan endeks şimdi 60-65'ler civarında. Yani neredeyse Türk lirası iki kata yakın reel değer kaybetmiş görünüyor böyle bir durumda. Rekabetçiliğimizi bu dönemde kazanamadıysak ne zaman kazandık diye sormak lazım. Ama aynı veriyi üfe bazlı baktığınızda ve 2018 başından itibaren baktığınızda da 2018'e göre Türk lirası da %10 civarında değer kazanmış görünüyor. Tabii sanayici, ihracatçı üfe tarafından bakıyor. Ama tüketici tarafından baktığınızda da TÜFE çok daha ön plana çıkıyor. Şimdi ben bu tartışmalarda yani üç şeyi ön plana çıkarılması, bakılması gerektiğini düşünüyorum. Bir tanesi tabii ki bu reel kurun hangi seviyede olduğu. Ben TÜFE'ye bakmayı tercih ediyorum. Çünkü sonuçta iç pazara imalat yapan, iç pazarla çalışanlar açısından TÜFE'nin daha önemli olduğunu düşünüyorum. İhracatçılar için üfe daha önemli olabilir. İkincisi iş gücü maliyetleri. Şimdi iş gücü maliyetleri son 2 yılda inanılmaz artmış vaziyette. Yani asgari ücretin işverene maliyeti neredeyse dolar bazında ikiye katlanmış vaziyette. Ama o veriyi de 2018'e geri çekelim. Dolar enflasyonu kadar artmamış vaziyette işverene maliyeti. Şimdi burada da bir soru işareti. Üçüncüsü de tabii ki herkesin konuştuğu verimlilik. Şimdi ilk ikisini verilerle ölçebiliyoruz. Üçüncüsünü ölçmek çok zor. Yani verimliliği genel anlamda ölçebiliyoruz ama şirket bazında neredeyse hiç ölçmek mümkün değil. Şimdi böyle bakınca sanayicilerin, ihracatçıların bence önümüzdeki 1,5-2 sene daha reel değerlenme olacağını hesaba katarak hesaplarını yapmakta çok fayda olacağını düşünüyorum. Bir de şunu söylemem lazım. Yani asgari ücretin maliyeti tamam bugün yaklaşık işte 700-800 dolarlara gelmiş vaziyette ama bence işçilik maliyetlerinin asgari ücretten uzaklaşmaya başladığı bir 2-3 yıl var önümüzde. Yani artık asgari ücret daha az önemli olmaya başlayacak. Bir kısım sektör için çoktan bu oldu. Yani işte ustalar veya kalifiye işçiler asgari ücretin artık 2-3 katını talep etmeye başladılar. Bütün dünyadaki bir trend, Türkiye'de de bu. O yüzden içinde bulunduğunuz sektör de bence çok önemli. Yani içinde bulunduğunuz sektör en alt düzeyde asgari ücrette çalışanla 700 dolardan fazla vermeyi eğer sizi karlı hale getirmiyorsa belki burada olmayı da artık sorgulamakta fayda var diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye bir daha bence hani bu 500-600 dolar asgari ücretlere dönmeyecek diye düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Az önceki bahsetmiş olduğunuz verilerle ölçülebilir dediğiniz modelin çıktılarını bahsedeyim. Aynı modeli ben kurdum çünkü.
Evet. Hı hı.
üfe bazlı hesaplamıştım bu modelde.
Evet.
Üfe bazlı reel kurun ihracat üzerine etkisi tarafına.
Hı hı.
Bu 2018 dönemi de dahil olmak üzere kurdaki o reel değer kaybının, yani rekabetçiliğin arttığı dönemlerde ihracatın kura endeksli artmadığı görülüyor.
Hı. Mutlaka.
Sadece burada değişken kur olmamakla birlikte aynı dönemde şirketlerin kâr marjları artarken, karlılıkları artarken iş gücü birim maliyetlerine rağmen, oradaki artışa rağmen işçilere ödediği ücretlerin de artmadığı görülüyor.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Yani şöyle bir tablo var aslında. 2018'den sonra şirketler karlılıklarını artırmışlar. Şey açısından çok bir fark çıkmıyor modelde. Yani reel kur gerilediğinde, rekabetçilik arttığında ihracat artıyor gibi çok hani yani kademeli olarak artıyor gibi bir senaryo olmamakla birlikte aynı dönemde alım gücü düşerken şirket karlılıkları artmış gibi bir tablo var maalesef ortada.
Hı. Evet. Evet.
O yüzden hani tek başına sadece reel kur diyemiyoruz. Verimlilik biraz daha önemli.
Doğru.
Önümüzdeki döneme dair beklentileri de anlattınız çok detaylı bir şekilde. Kerim Bey, çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için. Türkiye ekonomisini konuşmaya devam edeceğiz. Bizde güncel konu bitmiyor maalesef. Umarım ama en azından bu faiz, enflasyon, kur sarmalından çıkıp biraz daha verimlilik, katma değer, teknoloji, bunları konuşacağımız günler gelir.
Umarım. Umarım. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Efendim sizlere de çok teşekkürler izlemiş olduğunuz için. Gündeme dair gelişmeleri gelecek hafta konuşmaya devam edeceğiz.
ForInvest.